Eğer İran nükleer bir anlaşmayı kabul etmezse, yani eğer anlaşma yapmazlarsa bombalama olacak. Bu daha önce görülmemiş türde bir bombalama olacak.
İran'da büyük şeyler oluyor ve Ayetullah panik yapıyor. Görüyorsunuz, Amerika Birleşik Devletleri ve İran son birkaç haftadır nükleer bir anlaşma için müzakere ediyorlar ve görüşmelerin pek iyi gitmediği anlaşılıyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri tam da bu sabah bunu açıkladı. Yetkililer Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'taki Büyükelçiliğinin bölgede artan güvenlik riskleri nedeniyle planlı bir ayrılığa hazırlandığını söyledi. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Dışişleri Bakanı Hegseth, Orta Doğu'daki askeri personel ailelerinin gönüllü olarak bölgeden ayrılmalarına onay verdi. Bu talimat Bahreyn, Kuveyt, Irak ve tabii ki Katar'daki üsleri kapsıyor. Bu açıklamalar çıkar çıkmaz herkes hemen birinin İran'a karşı bir saldırı planladığını varsaydı. Bu Amerika Birleşik Devletleri, İsrail ya da her ikisi de olabilir. Görüyorsunuz, son seferde Başkan Trump, İranlı komutan Kasım Süleymani'yi ortadan kaldırdığında İran, Orta Doğu'daki Amerika Birleşik Devletleri üslerini hedef alarak misilleme yaptı. Yani Katar üssü ve Irak üssü. Bu saldırıda Amerikan askeri ölmedi fakat 100'den fazla askere travmatik beyin yaralanması teşhisi konuldu. Yani insanlar şunu varsayıyordu: İran'a karşı büyük bir saldırı gerçekleştirirsek, başarılı ya da başarısız olsun, İran muhtemelen Orta Doğu'daki Amerika Birleşik Devletleri üslerini hedef alarak misilleme yapacaktır. Başkan Trump'ın dün İran hakkındaki sözlerini düşünürsek, kötü bir tahmin sayılmaz. İşte o görüntü.
Sizce İran'ın zenginleştirme faaliyetlerini durdurabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Bilmiyorum, öyle düşünmüştüm. Ve bu konuda giderek daha az güven duyuyorum. Geciktiriyor gibi görünüyorlar ve bence bu utanç verici. Ama şimdi birkaç ay öncesine göre daha az güveniyorum. Onlara bir şey oldu ama anlaşma yapılacağına çok daha az güvenim var. Eskiden anlaşma yapılır derdim.
Onlara bir şey mi oldu?
Bilmiyorum, yanılıyor olabilirim. Bazı konularda içgüdülerim var.
Sence Çin onları bundan vazgeçirdi mi?
Hayır, bence Çin'in bununla bir ilgisi yok. Belki anlaşma yapmak istemiyorlar, belki de istiyorlardır. Ne diyebilirim ki?
Peki bu ne anlama geliyor?
Henüz kesinleşmiş bir şey yok.
Peki sonra ne olacak?
Anlaşma olmazsa nükleer silahları olmayacak.
Doğru.
Eğer anlaşma yaparlarsa da nükleer silahları olmayacak biliyorsun ama nükleer silahları olmayacak. Bu açıdan bir önemi olmayacak ancak bunu savaş ve ölümler olmadan yapmak daha güzel olurdu. Bunu yapmak çok daha güzel ama onların bir anlaşma yapması için aynı seviyede bir heves gördüğümü sanmıyorum. Bence hata yapacaklar ama göreceğiz. Sanırım zaman gösterecek.
Tabii ki bu İran'daki nükleer tesislere saldırı düzenlemekten bahsetmek oldukça tartışmalı bir konu. YouTube tartışmalı konuları içeren videoları pek tercih etmiyor. Bu nedenle desteğinize ihtiyaç duyuyoruz. Beğen ve abone ol butonlarına basmanız videomuza çok büyük katkı sağlar, seviniriz. Başkan Trump'tan kesinlikle çok güçlü sözler ama aynı zamanda görüşmelerin bitmediğini de belirtmek önemli. Aslında Amerika Birleşik Devletleri özel temsilcisi Steve Witkoff bu pazar günü Umman'da İran Dışişleri Bakanı ile görüşmeyi planlıyor ve umudumuz bir tür anlaşmaya varılması yönünde. Amerika Birleşik Devletleri İran'a nükleer anlaşma için istediğimiz tüm şartları içeren bir teklif sundu. Şimdi ise İran bu Amerika Birleşik Devletleri teklifine karşı yakında bir karşı teklif sunacaklarını söylüyor. Çünkü Tahran şu anda Amerika Birleşik Devletleri teklifini kabul edilemez buluyor. Açıkçası teklifteki tam maddeleri henüz bilmiyoruz. Fakat ana anlaşmazlığın her iki tarafın da üzerinde anlaşamadığı ana noktaların neler olduğunu tahmin edebiliriz ve bu kesinlikle nükleer zenginleştirme meselesi. Az önce Başkan Trump'ın bu konuda konuştuğunu duydunuz. İran'ın nükleer silahlara sahip olmasına izin verilemez. Ve bu aslında İran'ın da en azından kamuoyunda kabul ettiği bir şey. İran, nükleer silah geliştirme planı olmadığını söyledi. Ama aynı zamanda uranyumu sivil amaçlarla zenginleştirmeye devam etmek istiyor. İran, uranyum zenginleştirmeden elde edilebilecek atom enerjisi üretimi ve diğer barışçıl projelerle ilgileniyor. Başkan Trump, birkaç hafta önce İran'ın nükleer silah peşinde koşmadığı sürece nükleer programını sürdürmesinde Amerika Birleşik Devletleri'nin sorun görmeyeceğini ima etti. Ama şimdi işler en hafif tabirle zorlaşıyor gibi görünüyor. Aslında sadece Amerika Birleşik Devletleri de değil. Britanya, Orta Doğu genelinde bir güvenlik uyarısı yayınladı. Ardından Amerika Birleşik Devletleri Bağdat, Kuveyt ve Manama'daki diplomatlar ve personelin tahliyesi için talimat verdi. Britanya'nın uyarısı nadir görülen bir durum ve Körfez sularında İran'la yakın zamanda yaşanabilecek bir tırmanış korkusu nedeniyle artan tehditlerle ilgili. Şimdi burada önemli bir noktaya dikkat çekmek gerekiyor. Bu duyurular, bu tahliye emirleri bugün aniden ortaya çıkmadı. Aslında hepsi bir İran uyarısından sonra geldi. İran Savunma Bakanı, Amerika Birleşik Devletleri ile savaşa girersek, İran'ın Orta Doğu'daki her Amerikan üssünü vuracağını Amerika Birleşik Devletleri'ye karşı uyardı.
Şimdi İran bu uyarının biraz önce videonun başında Başkan Trump'tan duyduğumuz podcast klibiyle ilgili olduğunu söylüyor. O klipte Başkan Trump, İran nükleer silahlara sahip olmamayı kabul etmezse kötü şeyler olacağını söylüyor. Buna karşılık İran Savunma Bakanı İran'ın son birkaç aydır söylediği şeyi tekrar ediyor. İran, Amerika Birleşik Devletleri üslerine saldıracak. Amerika Birleşik Devletleri üslerine saldırmak ve gerçekten zarar vermek farklı şeylerdir. Husiler, sert biniciler operasyonundan beri Amerika Birleşik Devletleri üslerine ve uçak gemilerine saldırıyor ancak bu hedefleri vurduklarını göstermiyor. Ama tabii ki İran'ın Husilerden çok daha güçlü bir askeri güç olduğunu da akılda tutmak önemli. Amerika Birleşik Devletleri ordusu da bu duruma hazırlanıyor. Birkaç gün önce Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin Ukrayna'ya Amerika Birleşik Devletleri tarafından 20 bin anti-drone füzesi sözü verildiğini, ancak bu anti-drone füzelerinin aslında Ukrayna'ya ulaşmadığını, çünkü Orta Doğu'ya yönlendirildiğini şikayet ettiğini hatırlıyorsunuzdur. Ve bu sadece 2 gün önce oldu. Ve şimdi belki de bir şeylerin planlandığına dair bazı dolaylı kanıtlar bulmaya çalışıyoruz. Bu, İsrailliler veya Amerika Birleşik Devletleri Merkez Komutanlığı tarafından planlanıyor olabilir. Tam olarak bilmiyoruz ama Amerika Birleşik Devletleri'nin bir şeylere hazırlandığı gibi görünüyor. Tabii ki bunu fark eden sadece sosyal medyadaki insanlar ve benim gibi YouTuber'lar değil. İran da bunun farkında ve bunu unutmamalıyız. Benim kadar aptal biri bile İran'ın tüm bunlara dikkat ettiğini fark edebiliyorsa, eminim ki bizim askeri komutanlarımız da İran'ın burada sosyal medyada konuşulan her şeyi ve kamuoyuna açıklanan her şeyi bildiğini biliyordur. Yani bütün bunlar büyük bir blöf de olabilir. Bu, Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'a nükleer anlaşmayı kabul ettirmek için baskı yapma yöntemi olabilir. Bu mutlaka bir saldırı olacağı anlamına gelmek zorunda değil. Çünkü günün sonunda caydırıcılık, İran'ın onlara saldırabileceğimize inanması gerektiği anlamına gelir. Onlara saldırmak zorunda değiliz. Müzakerelerin başlangıcını hatırlamamız gerekiyor. B-2 filomuzun yarısını Hint Okyanusu'ndaki Diego Garcia'ya taşıdık ve bu bombardıman uçakları İran'a girip yaklaşık 15 metre yerin altındaki sığınaklarını yok edebilecek kapasiteye sahip tek uçaklardı. Bu yüzden B-2'ları Hint Okyanusu'na, İran nükleer tesislerinin menziline yerleştirdik. Bu açık bir mesajdı. İran'ın nükleer tesisleri durma noktasına geldi ve İran müzakere masasına oturmak zorunda kaldı. Şimdi ise müzakerelerin yönetimin umduğu gibi gitmediği görülüyor. Bu yüzden tekrar baskıyı artırıyorlar.
Amerika Birleşik Devletleri'li üst düzey bir askeri yetkili, gerekirse İran'ın askeri programına saldırmaya hazır olduklarını belirtti. Bu tür açıklamalar İran üzerinde bir anlaşma yapması için daha fazla baskı oluşturuyor mu yoksa önemsiz mi kalıyor?
Evet, bence bunun önemi var Efraim ve bu Tahran'a caydırıcı net bir mesaj gönderiyor ve askeri seçeneğin gerçek olduğunu gösteriyor.
Bu planlandı. General Kurilla United States Central Command'un başında ve ne söylediğini biliyor. Ve başkan devam etmeye karar verirse bu planlar uygulanabilir durumda. Bu muhtemelen bölgedeki diğerlerine de bir mesaj. Efraim onları, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'ın nükleer olmasına izin vermeyeceği konusunda rahatlatmak için. Öte yandan bu İran'ın kararlılığını da artırabilir. Ve şu anda elimizde olan şey Efraim neredeyse her gün ve bazen gün boyunca birçok tarafın oynadığı diplomatik bir satranç oyunu gibi görünüyor. Başkan ve Başbakan Netanyahu'nun kamuya yaptığı açıklamaları duyuyor ve perde arkasında neler olduğunu merak ediyoruz. Ve şu anda da Efraim Beyaz Saray yönetimi içinde İran'a karşı askeri bir harekat yapılıp yapılmaması konusunda iç anlaşmazlıklar var gibi görünüyor. Bazıları buna karşı tavsiye verirken diğerleri bazen kamuoyu önünde başkana bunu yapması için baskı yapıyor. Sonuç olarak Beyaz Saray, İsrail ve İran'ın nükleer tesislerinde yaşananlar için dua etmenin tam zamanı olduğunu söyleyebilirim. Orta Doğu'da bir dönüm noktasındayız.
Şimdi burada akılda tutulması veya dikkat edilmesi gereken bir diğer önemli veri noktası da yaklaşık 60 gün önce Başkan Trump'ın İran'a masaya oturup bir nükleer anlaşmaya varması için bir son tarih vermiş olmasıdır. Son tarihin tam zamanını bilmiyoruz ancak bunun Nisan ayının başlarında olduğunu biliyoruz. Haziran ayının ortalarına geldiğimize göre 60 günlük sürenin sonuna yaklaşıyoruz. Bu da Amerika Birleşik Devletleri'nin uyarılarının dikkate alınması için bir şeyler yapması gerektiği anlamına geliyor. Burada o kadar çok veri noktası var ki her iki taraf için de argüman oluşturmak mümkün. Bu, Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'a baskı yapması veya İsrail ya da kendisinin bir saldırıya hazırlanması olabilir. Özellikle Orta Doğu'da spekülasyon yapmaktan ve acele sonuç çıkarmaktan nefret ediyorum. Amerika Birleşik Devletleri Bağdat Büyükelçiliğinden kritik olmayan personeli ve Körfez üslerinden askeri aileleri çekiyor. İran'la gerilim yükseliyor. Donald Trump'ın olası senaryolara hazırlanmak için üst düzey ulusal güvenlik ekibiyle Camp David'de tam gün süren bir strateji toplantısı yaptığı biliniyor. Gerçeklere bağlı kalın, odaklanın, abartıları göz ardı edin. Şimdi bu kaydı yapmamdan sadece birkaç saat önce Başkan Donald Trump Kennedy Center'a gitti ve basın ona İran ve planları hakkında bir soru sorduğunda orada dışarıda şunları söyledi.
Evet, Newsmax'tan bir soru. İran hakkında bir güncelleme sağlayabilir misiniz? Amerika Birleşik Devletleri personelinin saldırı menzili içindeki bölgeden çıkarıldığı haberleri geliyor.
Onlar oradan taşınıyor çünkü orası tehlikeli bir yer olabilir ve ne olacağını göreceğiz ama onlara çıkmaları için bildirimde bulunduk. Ne olacağını göreceğiz.
Bölgede tansiyonu düşürmek için yapılabilecek bir şey var mı?
Nükleer silaha sahip olamazlar. Çok basit. Nükleer silaha sahip olamazlar. Buna izin vermeyeceğiz.
İran, Husilerden askeri olarak daha güçlüdür. Bu nedenle Amerika Birleşik Devletleri dikkatli davranmalıdır. Rusya'nın S-200, S-300 ve S-400 gibi birçok hava savunma sistemi ve çok sayıda savaş uçağı bulunuyor. Yani eğer bir saldırı jetlerle yapılırsa bir it dalaşı yaşanabilir. İran'ın yaklaşık 40 F-14 ve 30 MiG-29 savaş uçağı olduğu tahmin ediliyor. Ama İran'ın sahip olduğu hava savunmaları Rus hava savunmaları konusunda F-35'lerin İran içinde rahatça uçabildiğini biliyoruz. Çünkü hava savunmaları o kadar iyi değil. Yani modern jetlere karşı savunma yapamıyorlar ve İsrail'in F-35'leri var. Aslında Rus hava savunmalarının F-35'leri tespit edemediğini bu şekilde biliyoruz. Çünkü daha geçen yıl İsrail İran'ın balistik füze saldırısına misilleme yaptığında F-35'leri kullandı. İran'a girdiler ve birden fazla farklı hedefi imha ettiler. Yani İsrail bu saldırıyı gerçekleştirdiyse kesinlikle F-35'leri kullanırlardı. Ancak Amerika Birleşik Devletleri işin içindeyse B-2 bombardıman filosunun bir kısmını birkaç ay önce olduğu gibi Diego Garcia'ya yeniden konuşlandırıp İran'daki hedeflere saldırmak için üs olarak kullanmamız çok olası. Çoğu kişi bunu beklerdi. Zira birkaç ay önce aynısını yapmıştık. Ancak burada ilginç bir hikaye var. Afganistan'a saldırdığımız dönemde ve geçen yıl Başkan Biden, Husilerin Kızıldeniz'de gemileri hedef alması nedeniyle Yemen'e ilk saldırı emrini verdiğinde de böyle olmuştu. Tüm bunlar B-2'ler yeniden konumlandırılmadan gerçekleşti. B-2'ler Missouri'deki üslerinden havalandı, dünyanın öbür ucuna uçup Yemen'i vurdu ve hiçbir yere inmeden geri döndü. 16 Ekim 2024'te 2 B-2 bombardıman uçağı Missouri'deki Whiteman hava üssünden batıya doğru havalandı. Gidecekleri yer mi? Yemen. Doğu rotası daha kısa ve daha direkt olmasına rağmen batı rotasının avantajı, aksi takdirde hava sahalarına girilecek olan Avrupa ve Orta Doğu'daki birkaç ülkeden izin isteme ve bilgilendirme gerekliliğinden kaçınmaktır. Yol boyunca B-2'ler Kaliforniya, Hawaii, Guam ve Avustralya yakınlarında bölgesel yakıt ikmal uçaklarıyla buluştu. B-2'ler Hint Okyanusu'nda Amerika Birleşik Devletleri'nin Diego Garcia üssünde son kez yakıt ikmali yaparak doğrudan Yemen'e yöneldi. Orada bombardıman uçakları 5 Husi yeraltı silah sığınağını yok etmek için 2000 poundluk Bomb Live Unit 109 güdümlü bombalar bıraktı. İşleri bitince pilotlar aynı rotayı izleyerek Missouri'ye geri döndü ve tamamı havada geçen 50 saatten fazla süren gidiş dönüş yolculuğunu tamamladılar.